E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, oyunun adı neydi lan? Neydi lan? Araba futbolu işte arkadaşlar. Öyle girelim. Arkadaşlar beşincideyim. Bunları oynadım, bitirdim. beş birazcık zor. Yok, gerçek kolay. Ha, boşver neyse. Güm. Hadi. O girsin. Çık lan Mars. Mars. Hadi. Hayır. Hadi lan. Hızlı git. Vur ona. Adamsın. Tamam, o bende. Sal. Sal. Mars hadi ilerle. Lan Mars. Lan Mars. Gerçi ben de yaparım. Lan Mars. Allah atamadım mı? Vur ona, vur ona, vur ona. Kaleci, kaleci. Kaleci uysun. Kale kimin umrunda? Kaleci uysun. Nasıl? İzleyelim bakalım. Mark arkamdan gelmiş hep. Açık. Oy de bre. Ona vursaydım var ya. Kaleye o girdi. Mars kendi kalene çok atmaya çalışıyor yapıyorsun. Ne oldu lan? İlk yarı ne ara bitti? Mars gel buraya. Mars. La Mars. Mars. Vur. Ya Mars mısın nesin? Vuracağım topu alt tarafı ya.
Arkadaşlar linki de aşağıdan bulabilirsiniz. Lan niye aldın onu? Mars. At pası. Lan pas at pas. Ver onu bana. Hadi bakalım, kimse yok etrafımızda. Evet, ben tabi geberdim. dört, üç, iki, bir. Geldim, dayanın, at onu. Hadi be, o girseydi var ya. Hadi. Güm. Allah. Hayır. Mars koş. Ha, bir sıfır tamam. Yeniyor. Yovin. Hadi o goldü be. Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz yani indirme linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Böyle bir oyun. Çok güzel oyun. Yani ben kafayı buldum ben bu oyunla. Ben kafayı buldum bu oyunla da bu top çok uçuyor be. Topa bak. Bizim kaleci de uyuyor ki. Bak kaleciye bak. Kaleci kalenin üstünde. Hadi Mark. Mark ben kaleye girdim aslanım. Getir o topu buraya. Hayır. Oğlum iki oldular lan. İki oldular lan. O ne be? Lan Mark. Mars mısın? Mark mısın? Nesin anasını satayım? O top girmeyecek. Ya açı çok kötü ya. Güm. Gol. Gol. Hı, hı, bakın şimdi. Adam ölmüş. Güm. Kaleci uyuyor onlardaki. Hadi be. Oha. Aferin kaleci. Gol. Uy!
Hey, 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 sakin ol adamım. Burada ikimizin başına da bir şey gelmesin. Hadi be. Güm. Ya şu top niye geri gidiyor? Ne? Oyun oynuyorum. Bitti. Güç ver bana. Hadi. Allah gücüm. Seni öldürürüm oğlum. Hayır. Yeme. Lan dokuz. sekiz. Hayır. bir, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi be. Ya bitti ki. No. Lan kazandık. You win. Eee üç üç. Nasıl kazanıyoruz? Beraber lan. Oyun şikeci bize şike yapıyor. Ne güzel. Arkadaşlar oyunun oyunu indirirseniz şikeyi de görürsünüz. Şike çok şike. Şu ortadaki top bende üç kişiyiz. Hadi o ne be? Bu adam ne be? O ne be? Ben bu adamla mı çatışacağım? Ben benim işim zor. O kadar top var, bana gelmezler be. Ya geliyor. Ben niye bu kadar küçüğüm? Lan top. Hayır. Ya neden üç iki? Sen de çık şuradan lan. Madem bir kere de öldürüyordum, neden öldürmedim? Güm. Hadi be ya. Ah.
Ya top nerede? Sen aha be yakalarsın sen. Yakaladı ya. O top senin değil kardeşim. O top senin değil. Benim. Senin de değil. Hayır. Kaleci. Ya ölüyoruz ya. Bitti ya. Aa, ilk yarı bitti. Oha. Hayır. Oyun çok şikeci ya. Bazen oyun arkadakilere de şike yapıyor. Güm. Gol. Şu şutu çok seviyorum. Tabii. Sen nereye? iki iki mi olacak sizce? Hı. O gol, o gol. Kaçıyor gol. Hayır. Dön dön. Lan bunlar ne?